Galatasaray Trabzonspor maçına tepki veriyorum ve izliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Beklenen maç geldi. Çok zor bir maç. Aslanlarım kendi evinde inşallah bugün Trabzonspor'u var ya darma duman edecek Allah'ın izniyle. Aha, ilk on biri Batshuayi yok. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim, şükürler olsun Okan Buruk, Allah razı olsun senden ya. Allah razı olsun ya. Barış Alper forvette, Szalai, Mertens, Yunus. Çok şükür. Osimhen sakat, Icardi sakat, adam Batshuayi'yi koymamış. Çünkü Batshuayi'yi koysa biz hiçbir şey yapamazdık bugün. Barış Alper'i koymuş ya. Çok doğru bir hamle, çok doğru. Hadi aslanlarım benim, gömün gelin.
İlk düdüğü çaldı ve mücadele başladı değerli izleyiciler bir kez daha.
Ya Allah bismillah. Haydi.
Hoş geldiniz Sports ekranlarına.
Haydi, çok önemli bir üç puan. Koş oğlum Barış. Aslanım benim.
Hareketlenen Barış Alper kontrol etti, geriye çıkarttı.
Güzel.
Yunus aldı topu.
Yunus.
Yunus sahasını uzatıyor.
Hadi Yunus hadi. Hadi oğlum. Bir Osimhen yok ki. Aha.
Yerden nefis
Mertens. Mertens. <laughs> Mertens. Çok erken başladık. Çok erken. Oğlum ne güzel vurdu. Mertens ne güzel vurdun.
Galatasaray öne geçiyor.
Offside yok.
Trabzonspor karşısında.
Mertens çok güzel vurdun. Ayağına sağlık. Allah'ım şükürler olsun ya.
Nefis bir
Çok erken başladık. yedinci dakika.
savunmanın arkasına sarkan
Çok iyi be.
harika bir pas attı.
Yunus. Ama Mertens nasıl kaçıyor aradan? İşte kalite oyuncuyu görüyor musun?
Topu ağlara savunmadan çıkan bu uzun top.
Çok erken başladık maça, çok. Mertens.
Barış Alper'in kontrolü.
Uf, çok klas bitiriş be. İşte biz Osimhen olmadan da atarız. Osimhen olmadan da Galatasaray işini yürütür. Yeter ki gerizekalı Batshuayi gibi oyuncu koymasınlar öne. Kesin.
Geriye Mendy aldı.
Vurdum.
Mendy vurdu.
Uf oğlum. O adam ne vurdu?
Mendy ile yaklaştı beraberliğe Trabzonspor.
Çok sağlam vurdu. Helal Muslera. Oğlum kontraya da açtırma ya.
Ozan çabuk çıktı yarı sahasından Trabzonspor Nwakaeme.
Kapat kapat. Al işte üst taraf bomboş. Allah kahretsin. Sara sende o.
Konuşan şimdi Muhammed
Bırakma Sara. Yapış ona. Tut lan.
Baktı içeriye.
Vurdurmayın.
Kafa.
Aa!
Ozan Tufan.
Ozan Tufan mı?
Trabzonspor yakalıyor.
Allah kahretmesin ya.
Çok şık bir orta, çok şık bir kafa Ozan Tufan'dan. Trabzonspor
Bastı astı maşallah. İyi kafa vurdu ha.
Ozan Tufan
Ozan Tufan işe yaramayan Ozan Tufan gol attı.
top dışarıda.
Devam, devam edin, devam edin. Uf! Hakem! Lan! Şşş!
Yerde kaldı. Sarı kartıyla geliyor. Kadir
Kırmızı, kırmızı. Trabzonlular hemen çirkefliğe başladılar. Belli oldu yani. Gerçekten Trabzonlular çirkefliğe başladı. Oğlum bu ne ya?
Nwakaeme.
Düzgün top oynayın. Hepsi birbirine. Bak bak nasıl yatıyor bak. Bak bak.
Kararı İkinci yeri attı.
Ne yapmış ki? Oğlum bir de yüzünü tutuyor ya. Bir de yüzünü tutuyor ya. Adam böyle yapıyor ya.
Saraya hemen kullanıldı.
Hadi lan. Çakın bir tane daha da.
Sağ kanatta Yunus'a.
Gösterin günlerini oğlum. Yunus helal lan sana. Yunus.
Yunus! Yunus Akgün! Yunus!
Çok iyi goldü.
Anne müthiş vurdu, müthiş.
Süper goldü, süper.
Uf, oğlum o nasıl bir şut Yunus?
Bir kez daha önde müthiş bir gol.
Heh, şu Trabzon hak ettiğini verin ya. Yalnız çok iyi vurdu lan. Ceza sahası dışından sola ayak. Muhammed Salah gol attı. Muhammed Salah. Yunus Akgün ayağına kurban.
iki bir önde.
Uf, doksan astı. Tutun bunu da. Bunu da tutun. Bir tane daha vurun aslanlarım benim.
Sara'nın pası. Şalay. Gol pozisyonu
Sola. Oğlum dar açıdan niye vuruyorsun? İçeri boş versene ya. En sevmediğim şey ya. Dar açıdan şut vuruyor ya. Aha.
Aldı tekrar Barış'tan.
üç geliyor, üç geliyor, üç geliyor, üç, üç.
Savunuyor.
Trabzon'a üç. Ah! Ve ilk yarı çok heyecanlı bir maçtı. iki bir bitiyor. Gerçekten müthiş geçti maç. Trabzon'a üç geliyordu var ya, ucuz yırttılar. üç üçü atacaktı ilk yarıda ama olsun, ikinci yarıda Allah'ın izniyle atacağız arkadaşlar. Vallahi Trabzonlar yalnız şunu söyleyeyim, çirkefleşmeye başladılar. Harbiden bir çirkeflik var oyunda. Sürekli bir faul yapma, sürekli bir çelme takma peşindeler şu ana kadar. Kırmızı kartlık pozisyonumuzu vermediler. Yani adalet. Adalet nerede onu bilemiyorum. Ben her zaman diyorum. Fener'in maçında da diyorum, Beşiktaş'ın maçında da diyorum. Maç fark etmeksizin yapı var. Adalet eksikliği var gerçekten. Adaletin eksik olduğu yerde Türk futbolu hiçbir yere gidemez. İnşallah ikinci yarıda ama biz hak ettiğimizi alacağız. Bir tane daha atarız. üç bir inşallah bitiririz bu maçı.
Banza hareketlendi. Abdülkerim.
Gel gel gel. Topunuz gel. Aman oğlum vurdurma lan.
Banza vurdu.
Vurdurma. Vurdurma.
Nasıl attı ya o köşeden ya?
Ya Abdülkerim nasıl bir hata yaptın kurban olayım ya. Abdülkerim ya.
Büyük hatası.
Abdülkerim ne yaptın ya?
Eşitliği
Lan en hata yapmayacak adam ha. Abdülkerim ya. Tüh. Aslanım ne yaptın ya?
ligde.
Armut Panza'yı orada kaptırırsan atar işte orada. Ah be Abdülkerim, yaktın bizi.
Galatasaray iki kez öne geçti.
Yaktın bizi ya oğlum.
Beraberliği yakaladı.
Lan vur vur gitsin ya.
Abdülkerim'in
Keşke vursaydı dışarıya, kornere gitseydi ya.
Ya.
Dışarı çıksın dedi. Adam kaptı ya.
Draguş.
Vurdurma.
Draguş.
Vurdurmayın oğlum. Aman aman. Yedik, Allah belanızı versin. Allah belanızı versin.
Allah Allah.
Allah belanızı versin.
Ne oluyor ya?
Trabzonspor öne geçiyor.
Top dışarıdan çıkmış lan. Hakem.
E, top dışarıdan çıkmış.
Hakem senin çoluğun çocuğun yok mu? Şunu görse dese ki baba bu nasıl gol? Allah senin belanı versin.
Yaşıyor. Ağlara gönderdiği
Gerizekalı hakem. Allah belasını versin. Türk futbolunu bitirdiler. Bitirdiler Türk futbolu diye bir şey bırakmadı bu lanet hakemler ya. Ya adam çizgiden top çıkarıyor, şunu gol sayıyor. Hevesim kursağımda, hevesim kalmadı ya. Allah belanızı versin sizin ya. Neyini izleyelim daha ya?
ceza sahası içi.
Al işte.
Devam diyor, bir şey yok diyor Kadir Sağlam.
Mertens yerde kalan isim Galatasaray'da.
Hiç verir mi?
Penaltı bekledi Galatasaraylı oyuncular.
Hiçbir şey verirler mi zaten? Allah'ın belaları.
Pozisyon
Allah'ın belası hakemler. Ya Türk futboluna harbi bitti ya. Bitti, Türk futbolu diye bir şey kalmadı ya. Şu pozisyonu yabancı göstersen millet der sizin burada futbol mu diyor buna? Futbol mu deniyor derler. Çok şükür bir penaltı verdi lanet hakem. Allah belanı versin sen de. Vur lan. Vur lan çok şükür Batshuayi lan. Vur lan.
Michy Batshuayi.
Şükürler olsun ya.
Üç üçe geldi skor.
Ya bir şey diyeceğim, bu maç var ya bizim hakkımız değil miydi şimdi yani? Şimdi üç üç de yani. Vurun şu haksızlığa rağmen kazanın hadi. Haksızlığa rağmen vurun kazanın artık, yeter.
Barış
Yeter ya. Yeter lanet olsun ya.
Barış vurdu, Uğurcan bir kez daha.
Ne üç puanmış be. Hadi. Hadi oğlum. Yürü lan, bomboşsun lan.
Savunmada üçe iki yakalandı Trabzon.
Hadi. Hadi oğlum.
Mertens, Batshuayi bıraktı Yunus'a.
Mertens. Bırak lan. Vur lan Yunus. Vur bir daha. Yunus.
Uğurcan'da kaldı top. Fazla mesai.
Hakem. El yok mu? Hakemlerin gözleri kör, kulakları sağır olmuş bugün.
Başarı var. Jakobs çevirdi ortaya.
Hadi oğlum. Vur lan, vur lan, vur lan. Vur, vurun bitirin.
Kerem düştü kalktı. Ve Batista Mendy topu uzaklaştırdı.
Aman, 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 aman çıkartma aslanım benim, çıkartmayın, çıkartmayın. İndir, indir aşağı.
Üç oyuncuyla geliyor Trabzonspor.
Allah.
Bir dördüncüsünde Draguş da geldi. Ozan. Ozan attı çalımı.
İndirin şunu aşağı.
Bu arada Draguş'a gitti top. Draguş! Son anda Abdülkerim, inanılmaz bir an.
Abdülkerim senin ayağını öpeyim Abdülkerim.
Müdahalesi. Çok kritik bir dokunuş. Draguş'la dördüncü gole yaklaştı Trabzonspor.
Golü çıkardı. Haksızlığa rağmen bir de yeniliyorduk. Abdülkerim çıkarmasa. Çakın lan bir tane lan, çakın artık lan. Çakın lan. Yürüyün.
Sarı'nın ortası.
Ya kazanacağız ya kazanacağız hadi.
Dönen top Kerem'de. Kerem yükseltti Batshuayi.
Vur vur vur. Batshuayi. Allah belanı versin. Girsin bir de.
Savunmada müdahale. Önce Batshuayi.
Ya yeter ya.
Ardından Yusuf'la gole yaklaştı Galatasaray.
Hadi oğlum ya.
Mertens de yükleniyor bir kez daha Galatasaray.
Hadi.
Mertens yerde kaldı.
Hakem.
Draguş'un Mertens'e.
Serbest vuruş. Ya Allah bismillah. Vurun lan, son saniye vurun. Gol! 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 Batshuayi. Hakkımız olanı böyle alırız ulan.
Buldu son anlarda.
İşte bu. Şükürler olsun. İşte ilahi adalet. İlahi adalet. O, böyle maç mı olur lan? Böyle maç mı olur? Allah belanızı versin hakem gibi sizin lan.
Yedek oyuncuları
İşte biz hakkımızı ilahi adalet böyle alırız. Allah yukarıda görüyor çünkü. Böyle haksızlık yaparsan böyle de son saniyede golü geçirirler sana işte.
Ali Şahin Üstün.
Şükürler olsun ya Rabbim ya. Allah'ım çok büyüksün. Çok büyüksün, bizi kurtardın. Gördün. Haksızlığı gördün, adaletsizliği gördün, rezilliği gördün, yapıyı gördün, lanet hakemleri gördün. Şükürler olsun. Gerçekten bugün kazandık ama diyecek bir şey bulamıyorum. Bu yapının Allah belasını versin. Bu Türk hakemler rezil rüsva ettiler. Ne adalet kaldı ne bir şey kaldı. Ya bunu kör kör adam. Yani ben anlamadım, hakemler kör mü acaba? Kör mü seçiyor bu hakemleri? Bu vardakiler kulağına bunu fısıldamıyorlar mı? Ya adam top dışarı çıkıyor. Adam gol verdi ya. Hem de çok kritik bir yerde yani. Gerçekten yazıklar olsun. Yarın bir gün Fener'in başına geliyor bu. Yarın bir gün Beşiktaş'ın başına geliyor. Ha bugün Galatasaray'ın başına geldi diye düşünmeyin yani. İnan yarın Fener'in maçında bir bak, adaletsizlik olacak yani. Bu hakemler defolup gitmeden düzelmeyecek gerçekten. Yani Türk futbolu diye bir şey kalmadı. Yabancı birine göstersen güler bunu yani. Sizin ülkenizde ondan sonra dediğim gibi Mourinho çıkıyor, sallaması yok, konuşuyor. Türk futbolu böyle, Türk futbolu şöyle, hep Mourinho konuşuyor. Niye konuşuyor? İşte bu gerizekalı hakemlerin yüzünden. Adamlar adını batırdılar yani. Türkiye'de futbolun adı battı yani. Halen de batmaya devam ediyor. Halen de düzelmiyor. Bugün yine derbi oldu. Yine rezillik. Ya her derbide bir rezillik, her maçta bir rezillik oluyor. Ben anlamadım ki bu işi. Hakkımızla oyun kazanamıyoruz ya. Ama Yüce Allah gördü. Son saniyede gördü çünkü. Rezilliği, adaletsizliği gördü. Hak ettiğimizi gördü. İşte böyle Trabzon'a geçirilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gerçekten çok tansiyonu yüksek bir maçtı. Bundan sonra da Beşiktaş'ın maçı var. Beşiktaş'ın zaten durum e, fos. Yani kötü durumda, bu maçı alır diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Alamazsa da artık geçmiş olsun Beşiktaşlar. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tek tek temennim inşallah şu Türk futboluna adalet gelir.